Akif Beki, Mavi Cinayet Farfarası. İngilizce'de mavinin çok geniş ve çapraşık bir kullanımı var. Vebanın, işçilerin, köle hüznünün, efkar müziğinin, sansürün, kederin, kasvetin, karamsarlığın, melankolinin, iç sıkıntısının, bağnazlığın, çürüklüğün, morarmanın, yasakçılığın, eşref saatinin, açık saçık fıkraların, yetişkin filmlerinin, müstehcenliğin, polis aynasızlığının ve aynı zamanda asil kanın rengidir. Mavi salgın, mavi felaket, mavi yakalı, mavi hislerin müziği, blues, mavi kalem, mavi iblisler, mavi kan, mavi kanunlar, mavi burun, mavi üniformalı, mavi ay, mavi film, mavi şaka gibi metaforların kökenini çözmek zor. Mavi bu anlamlara ne zaman ve nasıl kavuştu? Her tabirin çıkış hikayesi ayrı, bir kökten gelmiyorlar ve her birinin kökeniyle ilgili rivayetler değişiyor. En ilginç bulduğum kullanımlardan biri şu deyim: mavi cinayet farfarası. Farfara yaşanıyor ama ortada cinayet yok. Öyle bir velveleye verme, çığlık atma, yaygara basma, kıyamet koparma halini anlatıyor. Bu haliyle kulağa epey tanıdık. Gerçekte olmayan dış parmakları varmış gibi gösteren çığırtkanlıklar mesela. İktidar siyasetinde sık rastlıyoruz. Ama kara gerçekler maviyle değil siyahla benzeş bizde. Mavinin dilimizdeki karşılığı açık ve olumlu. Halit Ziya Uşaklıgil'in Mavi ve Siyah romanı bu renklerin anlam dünyamızdaki yerini belirginleştiren bir başyapıt. İki rengin ve simgeledikleri duyguların çatışmasına oturuyor zaten. Mai, Arapça su anlamındaki ma kelimesinden. Suyun rengi maiden maviye dönüşerek gök ve çakır adlarının yerini aldı. Mavi bizde umut ve hayallerin rengi. Siyahsa karamsarlık ve hayal kırıklıklarının. Parlak düşleri mavi geceler ilham eder. Yıldızların bile kara göründüğü siyah gecelerse karabasan gibi çöker, umutların üstüne en masum düşleri bile kırar. Yani mavi o anlama gelmiyor diye İngilizce'de karşıladığı duygular bize yabancı değil. Hatta başlıktaki deyimi kara cinayet farfarası diye uyarlayabiliriz bize. Halk TV'nin Marmaris'teki yangın yayınını yanlış konuştuğunuzda engelleriz diye canlı yayında basanları alın. 5'i de serbest bırakıldı. İçişleri Bakanı Soylu'nun sosyal medya üzerinde boş durmayanlar var. 3246 içerik tespit ettik. 172'sine işlem gerçekleştirildi dediği gündü.
İşlem gerçekleştirilen paylaşımların içeriğini tahmin edersiniz. Devleti ve hükümeti yangınları söndürmekte aciz, yetersiz göstererek aşağılamakla suçlananlar tabii. Bu ayrıcalık onlara ait. Kendisine göre yanlış yerde dolaşanlara izin vermeyen, kendisine göre yanlış konuşanlara müsaade etmeyen provokatörlere mi öncelik tanınacaktı? Sıra bile gelmiyor gerçek provokatörlere, yasak sağmak adına göstermelik işlem yapılıyor. Gerçekte olmayan provokatörleri sanki varmış, olanları ise sanki yokmuş gibi gösteren bir yaygara. Kara cinayet farfarasından başka neyle ifade edilebilir ki? Ayrıca Anadolu Ajansı bile daha 29 Temmuz'da uzmanlarla konuşmuş, Türkiye Eyyam-ı Bahur sıcaklarının etkisi altına giriyor başlığıyla uyarmış. Demiş ki Eyyam-ı Bahur yaz mevsiminin en sıcak ve boğucu günleridir. Her yıl Temmuz sonuyla Ağustos başına denk geliyor. Orman yangınları çıkabilir. Hassas bölgelerin yağmurlama suyla nemlendirilmesi gerekir. Kişilerde aşırı stres ve asabiyet görülebilir. Diğer adları Afrika, çöl veya cehennem sıcaklarıdır. Bu sene de kavuracak, etkisini hissettirecek, aman dikkat. Her sene bu zamanlar Eyyam-ı Bahur sıcaklarının gelişini medya bile haber vermiyormuş. Duyulmuş görülmüş şey değilmiş. Tesadüf olamazmış gibi altında dış saldırı aramazlar mı? Üste çıkma telaşındaki sorumlu taraf güçlü olabilir ama haklı değil. Bu haksızlığı blues paklar. 27'ler kulübünden bir efsane, zihnimdeki hüzünlü kadın heykeli Janis Joplin söylesin. Summertime. Türkçe isteyenler içinse referandumda hayırın rengi diye 12 Eylülcülerin yasakladığı Mavilim Mavişilim türküsü. Grup Abdal'dan. Akif Beki.